Hepinize merhabalar. Videolarımıza büyük bir hızla devam ediyoruz. Bugün size dizilerle alakalı bir tık daha ağır sorular seçtim. Ee, onları çözeceğiz. O zaman hemen ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi ilk sorumuz bir geometrik diziyle alakalı. Geometrik diziyi hemen hatırlayalım. Şimdi geometrik dizi şöyle bir şeydi. Diyelim ki dizinin terimleri A bir, A iki, A üç diye gidiyor. Ee, şimdi bunlar aralarında ortak bir oran var. Ne yapıyorum? Diyelim ki D ile çarptığımda A ikiyi veriyor. Burayı D ile çarptığımda A üçü veriyor. Yani her birinin birbirine oranı eşit. Ardışık iki terimin birbirine oranı eşit. Yani A ikiyi A bire bölerseniz de D, A üçü A ikiye bölerseniz de D'yi veriyor ortak oranı. Şimdi şöyle kısaca bir hatırladıktan sonra e, hemen sorumuza başlayalım. Diyor ki pozitif terimli bir geometrik dizinin ardışık üç terimi şunlarmış, A kaçtır? E o zaman düşün şöyle. Hani D gibi bir oranla çarptığında A'yı verecek. Bunu da D ile çarptığında şu logaritma beş tabanında iki yüz elli altıyı verecek. Yani şöyle yazabilir miyim o zaman? Logaritma iki tabanında yirmi beş çarpı D kare eşittir logaritma beş tabanında iki yüz elli altı diyorum. Tamam. O zaman her iki tarafı ben logaritma iki tabanında yirmi beşe böleyim. Tamam, şunlar gidecek buradan. Şimdi ben burayı biraz toparlamam lazım. Ee, logaritma beş tabanında şuraya ne yazabilirim? iki üzeri sekiz midir? Evet, iki üzeri sekizdir. sekiz başa atladı. sekiz çarpı logaritma beş tabanında e, iki diyeceğim. Bölü. Burası da e, logaritma iki tabanında beşin karesidir. Kare başa atladı. iki çarpı logaritma iki tabanında beş olacak. sekiz bölü ikiden dört çarpı, şurayı nasıl yazarım? Logaritma beş tabanında iki. Bunu şöyle düşünebilir miyim? Bak, bir bölü logaritma iki tabanında beş. bir bölü logaritma iki tabanında beş neye eşittir? Logaritma beş tabanında ikiye eşittir. O zaman burası da logaritma beş tabanında iki. Bak, d kare neye eşit oldu? dört çarpı şunun karesine. O zaman beş tabanında ikinin karesine eşit oldu. O zaman D pozitif terimli bir geometrik dizi ise iki logaritma beş tabanında iki olacak. Peki ben A'yı aradığıma göre bununla D'yi çarptığımda A'yı bulacağım. Onu da şuradan devam ettireyim. Logaritma iki tabanında yirmi beş çarpı e, ne diyeceğim? iki logaritma beş tabanında iki. iki logaritma beş tabanında iki yazacağım. Şu ikiler iki başa atladı. Şuradaki iki ile çarpıldı. dört çarpı logaritma iki tabanında beş çarpı logaritma beş tabanında iki. Şöyle bir kuralımız vardı. Aradaki ile şunlar eşitse bunlar gidiyor gibi düşünecektiniz. Logaritma iki tabanında iki de birdir. Sonuçta ne olacaktır? dört olarak bulunmuş olacak. İlk sorumuz bu şekilde. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bir problem tipi soru. Bir ferdi spor müsabakasında sporcuların ağırlıkları esas alınarak dokuz siklette maçlar yapılıyormuş. Şimdi e, bu sikletlerin ağırlıkları bir aritmetik dizi oluşturacakmış. Yani aradaki fark ne olacak? Sabit olacak. Mesela üçer üçer artacak, dörder dörder, beşer beşer, aritmetik dizi dediğimiz oydu. En hafif sikletteki sporcuların ağırlığı elli yedi kilo. Yani aslında sen bunu bir dizi olarak düşünebilirsin. Demek ki nedir? A bir elli yedi olarak alabilirsin. Ve düzenli bir şekilde artacak. Bir müsabakaya her siklette bir kişiyle katılan bir kafilenin sporcuların ağırlıkları toplamı altı yüz elli yedi. Kaç tane, kaç siklette yarışıyorlardı? dokuz siklette. O zaman ne yapıyorum? S dokuz demek ki hani ilk dokuz terimin toplamı kaçmış? altı yüz elli yediymiş. Tamam. A biri de vermiş. Hangisi diyor aşağıdakilerden hangisi bu sikletlerden birinin ağırlığı değildir demiş. Şimdi bak S dokuzun S N'nin formülü neydi? S dokuzu yazayım ben. N bölü iki yani dokuz bölü iki çarpı, elimde sadece A bir olduğu için A birli formülü yazıyorum. iki A bir artı N eksi bir yani N eksi bir R diyorum. Şimdi o zaman yerlerine yazayım. S dokuz ne? altı yüz elli yedi eşittir. dokuz bölü ikiyi dağıtırsam şuradan ikiler gider. dokuz A bir. Bir de sekiz ile çarparsam artı otuz altı R. A biri yerine yazdığımda elli yediyi elli yedi çarpı dokuzdan burası ne olacaktır? beş yüz on üç olacak. Attım karşıya. altı yüz elli yedi eksi beş yüz on üç kaç yapıyor? yüz kırk dört mü yapıyor? yüz kırk dört eşittir otuz altı R.
R buradan dört. Demek ki elli yedi ile başladı, dörder dörder artacak. Yani benim formülüm elli yedi artı dört K şeklinde. Mesela K yerine bir yazdığımda A iki ne olacak? altmış bir olacak. K yerine iki yazdığımda altmış beş olabilir bak. K yerine dört yaz. dört yaz. dört kere dört on altı. elli yedi daha yetmiş üç olabilir. dört dört arttığına göre bir sonraki de yetmiş yedi olacak. yetmiş dokuz olamaz. O zaman yetmiş dokuz bu sikletlerden birinin ağırlığı değildir diyoruz. Şimdi hemen diğer sorumuza bakalım. Evet. Şöyle. Şimdi özellikle bu arada bir hemen bir parantez açayım. Ee, kalan konularla ilgili daha detaylı sorular çözmeye dikkat edin. Yani bir konuyla alakalı normalde işte e, kaç on, on beş yirmi test çözüyorsanız, e, otuz test çözüyorsanız siz bu test sayısını biraz artırın. Detaylı, farklı, orijinal soruları farklı farklı kaynaklardan çözmeye çalışın. Bu çözdüğümüz kaynak da Yayın Denizi'nin A Y T Soru Bankası'ndan sorular. Şimdi bir antik tiyatronun ilk sırasında otuz dört kişilik, son sırasında altmış yedi kişilik yer varmış ve yer sayıları bir aritmetik dizi oluşturuyormuş. O zaman A bir otuz dört, son sırası da altmış yedi ama kaçıncı sıra olduğunu bilmiyorum. A N'ye de ne yazıyorum? altmış yedi yazıyorum. Önden arkaya doğru her sırada yer sayısı üç arttığına göre, üçer üçer arttığına göre demek ki ortak farkınız da neymiş? üçmüş. Şimdi tamam, ben şu öncüllere geçmeden önce ne yapayım? Önce bir kendimce yapabileceğim, şuradan çıkarabileceğim şeyleri bir çıkarayım bakalım. Şimdi A N eşittir neydi? A bir artı şuranın N'ye tamamlaması için ne lazım? N eksi bir lazım. N eksi bir çarpı R. Tamam. A N kaç? altmış yedi. A bir otuz dört artı N eksi bir çarpı R'miz de üç. Buradan e, attığımda şuraya otuz üç eşittir üç N eksi üçten N kaç çıkar? on iki çıkar. Zaten bu da ne demiş? Tiyatroda toplam on iki sıra vardır. Evet, toplam on iki sıra vardır. Diyor ki toplam altı yüz altı yer vardır. Şimdi yani bana A bir, A iki, A üç, A dört, A on ikiye kadar olan sayıların toplamını sormuş. Yani bunun aslında matematikçesi, dizicesine S on altı. S on altının formülünü hatırlayalım. Önce ne yapıyordum? on altı bölü iki çarpı sırf içinde A bir olan iki A bir artı N eksi bir, N eksi bir R. Ee, on altı değil bu arada, on iki.
Heh. O zaman n eksi bir çarpı r. Ee, ben burada A bir gördüğüm yere otuz dört yazarsam şurası ne oluyor? altmış sekiz oluyor. otuz üç daha yüz bir. yüz bir çarpı altıdan altı yüz altı. Bu da doğru. Ee, şimdi şuraya bakıyorum. Birinci sıradan itibaren neyinci sırada şu kadar kişi var. Yani bana A N'nin açılımını sormuş. A bir neydi? A bir artı n eksi bir çarpı r diyordum değil mi? Heh. E, o zaman otuz dört artı üç n değil, otuz dört artı üç n eksi üç olması lazımdı. Üçüncüsü yanlış. Üçüncü öncülüm yanlış. Demek ki cevabım nedir diyorum? bir ve ikidir diyorum. Şimdi bir başka soruyla devam edelim. Çok güzel seçme sorular var gerçekten. Şimdi özellikle dizi sorularında e, size tavsiyem çok da fazla böyle hani formüle boğulmamanız. Evet, diziler genel anlamda bir formül gibi görünüyor ama e, şöyle genel mantığını bir öğrenin. Yine formül biliyorsan bil. Mesela bak geometrik diziyi, şu soruyu ben diyelim ki hiçbir formülü bilmiyorum, unuttum. Sadece geometrik dizinin tanımını biliyorum. Geometrik dizi ne? Mesela belli oranda e, çarpılarak giden, değil mi? Mesela işte ilk terimi iki olan bir geometrik dizide demiş. İlk terimi ikiymiş. Tamam. İlk altı terimin toplamı. İlk altı terimin toplamı formülünü bilmiyorum. Ama ben şöyle bir şey biliyorum diyelim ki. Ee, işte A bir iki ise A iki bunun D ile çarpımı. A üç de bunun D ile çarpımı. iki D kare. Tekrar D ile çarptım iki D küp. Tekrar D ile çarptım iki D üzeri dört. Tekrar D ile çarptım iki D üzeri beş. İlk altı terim toplamı oldu mu? Evet. Bunun diyor ilk üç terimin toplamına oranı, yani iki artı iki D artı iki D kare. Buna oranı kaçmış? altmış beş. Bak şimdi ben şuraya kadar ayırarak yazsam, şurayı bir alsam, bundan sonrasında bir alsam ne olacak? Şimdi şunu şuna bölersem ne olacak? bir artı şu kısmı da iki D küp parantezine alıyorum. iki D küp parantezine aldığımda burada ne olacak? bir artı D artı D kare bölü paydayı da iki parantezine alsam yine bir artı D artı D kare gelecek. Bu da ne olacak? altmış beşe eşit olacak. Şunlar gitti. Bunu karşıya attım. altmış dört oldu. Şunlar da gitti. D küp altmış dört ise eğer D ne olacak? Burada dört olmuş olacak. O zaman birinci terimim iki ise ikinci terimim bunu dört ile çarptım sekiz. Üçüncü terimim bunu dört ile çarptım otuz iki. Zaten bana neyi sormuş? Üçüncü terimi sormuş. Evet, bunlar bu şekilde. Yani demem o ki nedir? Eğer tanımı biliyorsan sen, genel anlamda tanımı biliyorsan ne yapabilirsin? Çok güzel bir şekilde ezber yapmadan da sonuca ulaşabilirsin diyorum. Evet, şimdi şöyle bakalım. Bir dakika sizin de. Heh. Enflasyonun yüzde yirmi olduğu bir ülkede bir arabanın satış fiyatı altmış iki bin beş yüz liraymış. Arabanın fiyatı her yıl enflasyon oranında artmaktaymış. dört yıl sonra aynı arabanın alış fiyatı aşağıdakilerden hangisiyle hesaplanır? Şimdi ilk yıl altmış iki bin beş yüz oldu mu? Her yıl enflasyon oranında artacaksa bak yüzde yirmi artacak. Yani e, ne olacak? yüz yirmi bölü yüz ile çarpmam lazım. Hani yüzde yirmi arttığı için. Sen bunları sadeleştirdiğinde ne olacaktır? altı bölü beş. Her yıl altı bölü beş ile çarpıyorum. altı bölü beş, birinci yıl altı bölü beş ile çarparım. İkinci yıl artık altı bölü beşin karesiyle çarparım. Bu şekilde. Peki bana dört yıl sonrayı sormuş. O zaman bu ilk yılımdı zaten. Sonra ikinci yılda ne yaptım? altı bölü beş ile çarptım. Burası üçüncü yıl, burası da dördüncü yıl olacak. Cevabım Bursa olmuş olacak. Peki. Ee, şimdi diğer bir sorumuza bakalım. Bir geometrik dizinin ilk on terimini vermiş. Size de şunu sormuş. Şimdi o zaman bakayım, şurası A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı, A yedi, A sekiz, A dokuz, A on. <laughs> Bunu niye saydıysam ben de bilmiyorum şu an. Ee, şimdi bana bu aradakilerin çarpımının karekökünün değerini sormuş. Şöyle bir durum var. Mesela bak, burası ne oluyordu? A bir çarpı D, yani iki D. Burası bir daha D ile çarpıyorum. iki D kare, iki D küp, iki D üzeri dört, değil mi? Bu şekilde devam ediyor. Ee, iki D üzeri beş, D üzeri altı, D üzeri yedi, D üzeri sekiz. Tamam. O zaman iki D üzeri dokuzda ne olacak? dörde eşit olacak. Yani D üzeri dokuz ikiye eşit. Bu bir kenarda dursun. Şimdi bana şunların çarpımını soruyor. Çarpımları nedir? Bu arada kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane terim var. Kök içerisinde bir kere iki üzeri sekiz gelecek. Şurada da D'leri çarptığımda D'ler, tabanlar aynı, üstler toplanacak. D üzeri birden sekize kadar olan sayıların toplamı.
Ben bunu kısaca nasıl bulurdum? sekiz çarpı dokuz bölü ikiden bulurum. Şurası dört. D üzeri otuz altı. iki üzeri sekiz çarpı D üzeri otuz altıyı arıyorum ben. Peki D üzeri dokuz iki ise her iki tarafın dördüncü kuvvetini aldığımda D üzeri otuz altı ne olacak? on altı olacak. Tamam, şunun yerine de on altı yazayım. Yani iki üzeri dört. O zaman tabanlar aynı, üstler topluyorum. iki üzeri on iki. Bu da kök dışına ne olarak çıkacaktır? iki üzeri altı olarak çıkacaktır. iki üzeri altı nedir? altmış dörttür diyoruz. Evet, bugünkü dizi videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.